Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. İşte Baran arkadaşım bugün gitti, geldi gitti. Bugün size şeyi göstereceğim, göstereceğim. Allah'ım yarabbim. Sesim <clears throat> biraz what what motherfucker cool motherfucker hey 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 fıcık motherfucker fuck. Şaka lan şaka, ben Türk'üm oğlum, siz ne diyorsunuz? Aa, yapmam gereken şey ben dur öküz. Aa, şimdi ben ee, bir video çekeceğim. Çekmenin ismi de Baba Kutte. Ee, ben Neyse arkadaşlar, videoyu. Neyse arkadaşlar, ya şaka yaptım arkadaşlar. Habbo Otel oynayacağım şimdi, izlemenizi istiyorum. Ee, çok görüşme yaptım da buradan biraz zor ve zor ve zor. Şimdi Habbo Otel'in neresini büyük edeceğiz. Habbo Otel'i hoş geldiniz. Habbo Otel'i çok seviyorum ben. Şimdi çıkıyoruz şimdi. Bakayım bir. Hemen Google Chrome. Ya oğlum inşallah çok kişi açıktır ha. Allah açıktır. Ya be der bakayım fıst. on bir kişi açık yani. on bir kişi açık diyorum. Oğlum on bir kişi açık olur mu ya? on bir ya. Bu saatte on bir kişi açık oluyor. Yuh diyorum size abicim. Yuh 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 yuh. Ee, ben motherfucker clone motherfucker clone. Neyse. <laughs> İşte öyle dediğimin sen olabilir, ben dediğimin don olabilir, don. Don diyorum lan, don. Arkadaşımın yapması oradan e, geçti. E, Baran diye benim bir arkadaşım var. E, o da Yabbo'yu seviyor. Yabbo da kayıtlı zaten. Ama bir türlü açamıyor. Ay, hmm, Yabbo'yu tanıtacağım size. Arkadaşlar neyse tanıtmayayım ya. Bir de bununla mı uğraşacağım ben? Tövbe tövbe. Baksanıza gözlerimden yaş geliyor. Ağlıyorum ben. <laughs> Ne haber? Neyse arkadaşlar. Oh, bitiriyorum bu videoyu da. Ne yapsam ki arkadaşlar ya, ben boş boşuna mı açtım ya bu videoyu? Neyse arkadaşlar. Ha. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bırakın yeni bölümümüzde. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın. Bay bay. Seviyorum sizi. Ne haber? Hayvan. Bay.